Bugüne kadar farklı müzik çalışmalarıyla da tanıdığımız besteci ve aranjör Alper Kömürcü'nün Mat isimli yeni albümü çıktı. Biz de kendisiyle hem albümü hem de müzik yolculuğunu konuştuk. Alper Kömürcü'nün 2,5 yılı aşkın bir süredir sürdürdüğü çalışmalarının sonucu olarak ortaya çıkan albümü Mat, müzik marketlerde yerini aldı. Uzun yıllardır müzik çalışmalarına devam eden sanatçıyla öncelikle müzik serüveninin nasıl başladığını konuştuk.
Ortaokulda 10 yaşında falandım. Benim elime kemanı verdiler. Dediler ki artık sen bunu çalıyorsun. Ve o zaman tabii hiçbir şey anlamıyordum. Öyle bir başladı müzik serüveni. Sonra hayat beni öyle bir tarafa götürdü ki hep içimde böyle kendi müziğimi yapmaya doğru bir isteğim vardı. Bu yolculuğun içerisinde işte artık öyle şeyler olmaya başladı ki işte yarışmalara girdim, kendi bestelerimi yapmaya başladım, kendi yazdığım şeyleri yorumlamaya başladım. Adana'da okurken bir şeyler yetmedi bana, bir şey yapmak istedim yani. O zaman liseyi bitirmiştim. Ankara'ya geçtim, Bilkent'te okumaya başladım. Sonra Bilkent bitti, yine daha fazlasını istedim. İstanbul'a geldim. Burada hem yüksek yaptım hem de işte İskender Paydaş, Cihan Sezer gibi iyi isimlerin asistanlığını yaparak başladım. Sonra zaten o süre içerisinde bazı albümlerde yer aldım. İşte dizi müzikleri yaptım. En sonunda da bu albüme kadar geldi süreç.
Sanatçı Mat adlı albümünde daha önce farklı şarkıcılar tarafından yorumlanmış, kendi imzasını taşıyan 4 beste ve albüme özel 2 de enstrümental eser yer alıyor.
Şöyle, bu aslında 3 sene önce İskender Paydaş'ın fikriydi bu albüm. O zamanlar Zamansız Şarkılar projesinde beraber çaldığımız bir Sis diye bir bestemiz vardı. Böyle bir şey yapmalısın diye ondan gelmişti fikir. Sonra repertuar aşamasında işler biraz değişti. Benim çalıp da içime sinmeyen şarkılar oldu. Albümün konseptine uymayan şarkılar oldu. Derken en son karar verdiğimiz bu 10 şarkı oldu. Bu 10 şarkının içerisinde İskender Paydaş bestesi var. Özgün bestesi var. Cihan Sezer albümün zamanında ben de bu albüme bir şarkı yapmak istiyorum diye bir beste yaptı. Güntaç Özdemir'in bestesi var. Diğer geri kalan besteler de benim. Bazıları daha önceden yayımlanmış, sözlü olarak yayınlanmış şarkılar. Onların arasından seçtiğim slow şarkılar ve kemanla çalmaktan zevk aldığım şarkılar. Böyle bu 10 parçayı en son finalinde karar verip Kaydettik.
10 eserden oluşan albümde değinmek istediğimiz özel bir tanesi var ki Alper Kömürcü biz daha sormadan onu anlatmaya başlıyor.
Bir gece telefonum çaldı. Alpay aradı beni ve dedi ki ben böyle bir söz yazdım. Bunu hemen dedi bu akşam besteliyorsun dedi. Ve sözü gönderdi bana. Gerçekten çok güzel sözler yazmıştı. O zaman da işte Ethem Sarısülük daha yeni vefat etmişti. Tamamen insancıl duygularla bir şey gözetmeden, yani taraf gözetmeden, annesinin yaşadığı şeyler, Ethem'in yaşadığı şeyler, bunları göz önünde tutarak bir oturdum başına ve bir müzik yaptım o sözlere. Sonra da işte YouTube'da yayınlandı o. Birçok kanalda, birçok yerde yayınlandı. Ben o parçayı sonra kemanla da seslendirdim albüm zamanında. Ve çok etkilenerek çaldım. Sonra işte prodüktörüm Cihan Sezer'le beraber dedik ki bu da girsin, albümün içerisinde yer alsın mutlaka dedik.
Albüm sözlerden sıyrılıp müzikte bir yolculuk yapmak isteyenlere dingin bir liman sunuyor. Son olarak enstrümental müziğin Türkiye'deki durumuna da değiniyor Kömürcü.
Bu bir talep meselesi. Bizim ülkemizde böyle bir şeye talep yok. Ama benim hoşlandığım ve yapmak istediğim müzik bu. Böyle bir şeye talep yok diye de kendi amacımdan yapmak istediğim şeyden ödün vermedim işin açıkçası. Çok da içime sinerek keyifle yaptım. Bunun yani bilmiyorum artık kültürel bir level'ın bir işareti midir bu? Yoksa bizim ülkemizin insanlarının sanata bakış açısı mıdır? Hiç bilemiyorum ya, o konuda bir şey diyemeyeceğim. Ama bizde çok talep az yani, küçük. Yurt dışında tabii ki böyle değil. Bu tarz yapılan işler 50 bin kişiye, 60 bin kişiye stadyum konserleri falan yapılıyor böyle işlerde. Bizde maalesef öyle değil.